Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Mucizül Beyan asrımıza hitap eden Tefsir-i Risale-i Nur Külliyatından Kasım Lahika sayfa 262. Medar-ı ibret ve hayret bir hâdisedir, olaydır. Risale-i Nur'un erkân-ı mühimmesinden bir zat yazıyor ki, Adapazarı zelzelesinin depreminin aynı gününde, zelzeleden birkaç saat evvel, umumî ve herkese göstermek için bir büyük tiyatro teşekkülüyle ve oyuncu kızlardan dört güzelini çırılçıplak olarak alayişle çarşı ve pazarda gezdirerek o cazibedarlara kapılan tiyatro binasında toplanan 1000 kişiden fazla seyirciler, oyun başlarken birdenbire arz-ı kemal-i hiddet ve gayz ile onların hayasız yüzlerini dehşetli tokatladı, mahvedip zîr-i zeber etti. Ve o binayı hak ile yeksan eyledi. Ben dünyanın bu nevi hadiselerinden 2 senedir hiç haberim yoktu, bakmıyordum. Fakat bugünlerde hem Hüsrev ve hem Kahraman Çelebi zelzeleden haber vermeleri, Hüsrev ve rüfekasının kanaatıyla Isparta'nın gürültülü zelzelesi karşısında Risale-i Nur kuvvetli bir kalkan bulmasıyla hiçbir zarar vermemesi ve Risale-i Nur'a muarız bir hocanın bütün hasılatını mahveden dolu o muarıza has kalması, başkasına ilişmemesi bir derece kanaat verir ki, ekser vilayetlere giren ve Adapazar'a girmeyen, Risale-i Nur'un ehemmiyetli bir esası olan tesettür şiarını bu derece açık ihanetiyle Risale-i Nur onların yardımlarına koşmamış diye yalnız bu hadiseye baktım. Aziz Sıddık kardeşlerim, Risale-i Nur dünya işlerine alet olamaz, dünya işlerine siper edilmez. Çünkü ehemmiyetli bir ibadet-i tefekkürî olduğu cihetle dünyevi maksatlar onunla kasten istenilmez. İstenilse ihlas kırılır. O ehemmiyetli ibadet şekli değişir, yani çocuklar gibi dövüştükleri vakit Kur'an'ı başına siper eder. Başına gelen zarar Kur'an'a geldiği gibi Risale-i Nur böyle muanit hasımlara karşı siper istimal edilmemeli.
Evet, Risale-i Nur'a ilişenler tokatlar yerler, yüzer vukuat şahittir. Fakat Risale-i Nur tokatlarda istimal edilmez ve niyet ve kast ile tokatlar gelmez. Çünkü sırrı ihlas ve sırrı ubudiyete münafidir, aykırıdır. Bizler bize zulmedenleri bizi himaye eden ve Risale-i Nur'dan istihdam eden ve Risale-i Nur hizmetlerinde istihdam eden Rabbimize havale ediyoruz. <clears throat> Evet, dünyaya ait harika neticeler bazı evradı mühimme gibi Risale-i Nur'a çokça terettüp ediyor. Fakat onlar istenilmez, belki veriliyor. İllet olamaz, gerçek sebep olamaz. Bir faide olabilir. Eğer istemek de olsa illet olur, ihlas kırılır, ihlası kırılır, kırar. O ibadeti kısmen iptal eder, çabuk bu hadiseyi teskin ediniz. Yoksa münafıklar istifade edecekler. Belki onların parmağı var. Risale-i Nur'un o kadar dehşetli muanitlere karşı galibane mukavemeti, dayanma kuvveti, sırr ihlastan ve hiçbir şeye alet edilmemesinden ve doğrudan doğruya saadet-i ebediye bakmasından ve hizmeti imaniyeden başka bir maksat takip etmemesinden ve bazı ehli tarikatın ehemmiyet verdikleri keşf ve keramatı şahsiye ehemmiyet vermemekten ve velayet-i kübra sahipleri olan sahabiler radıyallahu anh ecmaîn gibi veraset-i nübüvvet sırrıyla yalnız iman nurlarını neşretmek ve ehli imanın imanlarını kurtarmaktır. Evet, Risale-i Nur'un bu dehşetli zamanda kazandırdığı iki netice-i muhakkakası her şeyin fevkindedir, üzerindedir. Başka şeylere ve makamlara ihtiyaç bırakmıyor. Birinci neticesi, sadakat ve kanaatle Risale-i Nur dairesine giren imanla kabre gireceğine gayet kuvvetli senetler var. İkinci neticesi, Risale-i Nur dairesinde ihtiyarımız olmadan haberimiz yokken takarrur ve tahakkuk eden şirketi maneviye-i uhreviye cihetiyle her bir hakiki sadık şakirdi, binler diller ile, kalpler ile dua etmek, istiğfar etmek, ibadet etmek ve bazı melaike gibi 40.000 lisanla tesbih etmektir. Ve Ramazan-ı Şerif'teki hakikatı Leyle-i Kadir gibi kudsi ve ulvi hakikatları 100.000 elle aramaktır. İşte bu gibi netice içindir ki Risale-i Nur şakirtleri hizmeti nuriyeyi velayet makamına tercih eder.
Keşf ve keramet aramaz ve ahiret meyvelerini dünyada koparmaya çalışmaz ve vazife-i ilahi olan muvaffakiyet ve halka kabul ettirmek ve revaç vermek ve galebe ettirmek ve müstehak oldukları şan-ı şeref ve ezvaka ve inayetlere mazhar etmek gibi kendi vazifelerinin haricinde bulunan şeylere karışmaz ve harekatını onlara bina etmezler. Halisen muhlisen çalışırlar, vazifemiz hizmettir, o yeter derler. Ve saniyen 80 küsür sene kıymetinde bulunan ve Ramazan-ı Şerif'in mecmuunda tamamında gizlenen hakikatı Leyle-i Kadr'i kazanmak için Risale-i Nur şakirtlerinin şirketi manevi uhreviyeleri muktedasınca her bir mütekellimi maal gayri sigasıyla ecirne, irhamne, vağfir lena gibi tabiratta biz dedikleri vakit Risale-i Nur'un şakirtlerini niyet etmek gerektir. Ta her bir şakirt umumun namına münacat edip çalışsın ve bu biçare ve az çalışabilen ve haddinden çok fazla hizmet ondan beklenen bu kardeşinize o hüsnü zanları, güzel düşünceleri yanlış çıkarmamak için geçen Ramazan gibi yardımınızı rica ediyorum. Birden hatıra gelen bir meseledir. Her şeyde, her musibette, hususan beşer eliyle gelen zulümlü musibetlerde Risale-i Kader'de beyan edildiği gibi iki sebep var. Biri, zahiren esbaba bakan beşerdir, insandır. Diğeri kaderi ilahidir. Beşer zahir esbaba bakar insan. Bazen yanlış eder, zulmeder. Fakat kader başka noktalara bakar, adalet eder. İşte bugünlerde elim bir endişe ile Risale-i Nur dairesine temas eden üç mesele adaleti kaderiye noktasında manevi suale cevaben ihtar edildi. Birinci sual. Neden fedakar, yüksek bir şefkati taşıyan valide bu zamanda veledinin malından irsiyet almasından mahrum edildi? Kader müsaade eyledi. Gelen cevap şu. Valideler bu asırda bir aşılama suresinde şefkatlerini yanlış bir tarzda sarf etmeleridir ki, evladım şan, şeref, rütbe, memuriyet kazansın diye bütün kuvvetleriyle evlatlarını dünyaya, mekteplere sevk ediyorlar. Hatta mütedeyyin, dindar da olsa, Kur'an-ı ilimlerin okumasından çekip dünya ile bağlarlar. İşte bu şefkatin bu yanlışından kader bu mahrumiyete mahkum etti. Evet, ahiret için şefkat etmesi gereken dünya için şefkat etti.
Kaderde mahkum etti. İkinci sual. Risale-i Nur'la münasebettar bazı zatlara acıdım. Neden pederinin malından hakkı iki sülüs iken o haktan kısmen mahrumiyete kader ilahi neden müsaade etti? Gelen cevap, yani iki hak erkeğe bir hak kıza olması gerekirken, gelen cevap şu asırda öyle acip bir aşılamakla ebeveynine hürmet ve peder ve validesinin şefkatlerine mukabil bila kaydı, kayıtsız şartı kemal-i hürmet ve itaat lazım iken ekseriyetle o hakiki hürmet ve itaat bozulduğundan iki sülüs almaktan zulmen mahrum edildiler. Kader onların kusuruna binaen müsaade etti. Kızlar ise gerçi başka cihetlerde kusurları çok fakat zafiyetlerine binaen himayetkar ve şefkatkar ellere ziyade muhtaç bulunduklarından hürmetlerini peder ve validelerine karşı ihtiyaçlarını hassasiyetle bir cihette ziyadeleştirdiklerinden beşerin zalim eliyle kardeşlerinin kısmen haklarını muvakkaten geçici olarak onlara vermeye müsaade etti. Üçüncü sual. Bazı mütedeyyin dindar zatların dünyadar haremleri yüzünden ziyade sıkıntı çekmeleri nedendir? Bu havalide bu nevi hadiseler çoktur. Eşler yüzünden. Gelen cevap, o mütedeyyin zatlar diyanetlerinin muktezası gereği böyle serbestiyeti nisvan zamanında öyle serbest kadınların vasıtasıyla dünyaya girişmeleri hatalarından o kadınların eliyle tokat yemelerine kader müsaade etti. Mütebakisi bir mübarek hanımın şuursuz müdahalesiyle geri kaldı. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela bu mübarek Ramazan-ı Şerif'teki dualar ihlas bulunmak şartıyla inşallah makbuldür. Fakat maatesif ekseriyetçe Risale-i Nur şakirtlerinin nazarlarını dünyaya çevirmek ve huzuru kalbi bozmak için bazı taarruzlar yüzünden o ihlas, o huzuru tam bir derece zedelenir. Merak etmeniz, her şeyi Cenab-ı Hakk'a havale edip öyle taarruzlara ehemmiyet vermeyin. Atıfa da yazınız, merak etmesin ve müteessir olmasın. O da bir kaza ilahidir. İnşallah sabah Hafız Mehmet'in hadisesi gibi Risale-i Nur'un lehine dönecektir.
<clears throat> Haşiye. Atıfa muaraza eden ve hücum eden tarikatçı müftü ve taassuplu vaiz ve hoca ve ehli tarikat, ehemmiyetli ehli ilim ve tarikat, bu muarazada en son perdesi rejim hesabına ve tarafgirliğine ve himayesine dayanıp Atıf'ın müdafaa ettiği sünnet-i seniye mesleğine taarruz suretine girdiğini ve Risale-i Nur'a muaraza eden bilerek veya bilmeyerek zındıkaya yardım ettiğine bir delil, bu defa adliyece benden sordular ki, Kürt Atıf rejim aleyhinde çalışıyor. Demek onun muarızları rejime dayandılar. Ben de dedim, rejimi reddetmek ne vazifemizdir ne de kuvvetimiz var ve ne de düşünüyoruz ve ne de Risale-i Nur izin veriyor. Fakat biz kabul etmiyoruz, amel etmiyoruz, istemiyoruz. Red başka, kabul etmemek başkadır. Amel etmemek daha başkadır. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh tahtı hükmünde kanun adaleti şeriyesi reddetmeyen ve ilişmeyen Yahudilere, Nasara'ya ilişilmiyordu. İlişmiyordular. Demek kabul etmemek, tasdik etmemek idarece bir suç teşkil etmiyor ki o çeşit muhalifler ve münkirler en kuvvetli padişahların idaresi ve siyaset altında bulunmuşlar. İşte bu noktayı nazardan Risale-i Nur'un şakirtlerinden en müthiş bir muhalif ve rejim müessesini telin de etse, bilfiil idareye ilişmese, onun mefkuresine kanunen ilişilmez düşüncesine. Hürriyeti vicdan ve hürriyeti fikir onları tebriğ eder. Hem Atıf'ın parlak hizmeti tevakkufa uğraması, haşiye, şimdi aldığımız haber Denizli valisi ehemmiyetli bir şifreyle buranın valisine Atıf meselesini izam ederek şifre yazmış. Hafızı hakikinin hıfzına dayanıp telaş etmeyiniz. Fakat ihtiyat ediniz. Hapsolan Atıf ve arkadaşlarına teselli veriniz ve merak etmesinler. Allah kerimdir ve rahimdir. Hem Atıf'ın parlak hizmeti tevakkufa duraklamaya uğraması ve gerilemesi ve merhum Mehmet Zühtü Bedevi'nin yüksek ve geniş hizmetinin perdelenmesi, düşünmesi, beni ziyade mahzun ettiği hengamda elime bir mektup verildi. O mektup o endişemi izale etti.
Risale-i Nur hizmetinde bir kapı kapansa daha mühim kapılar açılır diye kaide yine hükmünü icra etti ki, Sabri gibi Risale-i Nur'un gayet büyük bir rüknünün büyük amcası ve Risale-i Nur'un bir kahramanı olan Tahiri'nin eniştesi ve Risale-i Nur'un saf ve evvelinde ve şakirtlerinin başında bir zaman nazırlık vazifesini gören ve şimdiye kadar da Risale-i Nur hakkında kalbini bozmayan büyük Hafız Zühtü'nün samimi kemali sadakatı ve ihlası gösteren mektubuyla ve Hulusi Salisi Abdullah Çavuş'un haşiyesine tasdikle bu eski ve yeni gayyır kardeşimiz Büyük Zühtü resmiyete bakmayarak Risale-i Nur'un mühim vazifelerinden olan masumlara Kur'an dersini vermekle gösterildi ki, merhum Zühtü Bedevi yerine bu büyük Zühtü'yü yeni veriyor ve Atıf'ın tevakkufu yerine bu mudakkik ve muktedir ve büyük Hatip büyük Hafız Zühtü'yü faaliyete getirdi. Cenab-ı Hakk'a şükrediyoruz. Bugünden itibaren Risale-i Nur'un has şakirtleri içinde şirket-i manevi Nuriye'den hissedar olmasını ve ismiyle duaya girdiğini selamımla beraber tebliğ ediniz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ala ni'maihi. Risale-i Nur'un silsile-i keramatından Mucizat Ahmedi ve kerametli 29. söz ve İşarat-ül İcaz'ın himayet kerane ve mucizane yeni bir kerametleri şudur ki, bu Ramazan-ı Şerif'in başında doktorun ihbarıyla ve kuvvetli emarelerin delaletiyle ve birden harareti 40 dereceden geçmesiyle tebeyyün eden zehirlemekten gelen şiddetli hastalık hengamında kardeşimiz Atıf Habbe gibi hadisesini, Atıf'ın Habbe gibi hadisesini hariç valiler kubbe yaparak, küçük olayı büyük göstererek, buranın hem adliye hem zabıta hem vilayete şifrelerle Risale-i Nur aleyhine sevk edildiği aynı zamanda 2 saat evvel Mucizat Ahmediye İstanbul'dan koşup imdada gelmiş, masada iken 29. söz ve kerameti işaret edeceğiz, Tosya kasabasından imdada gelmiş gibi aynı vakitte yaldızlı ciltleriyle masa üzerinde dururken onların müsaadere endişesi ve 50'den ziyade sair risalelerinden namazsız ellerin zaptına geçmek ihtimali ve şiddetli hastalığın konuşturmamak vaziyetiyle beraber Risale-i Nur'un o üç kerametli risaleleri öyle harika bir himayet ve muhafazaya vesile ve o zehirlendirmeye panzehir bir ve tiryak oldu ki Bu hale muttali olan bizler şimdi de hayretteyiz. Güya hiçbir hastalık yokmuş gibi gayet kuvvetli hem şiddetli tokatlar vurarak o düşmanlık vaziyeti dostluğa çevrildi. Hem adliyenin büyük memurları ve taharri komiserleri şiddetli taharri ve müsadere için geldikleri halde 50'den ziyade kitaplardan hiçbirine el uzatmadan yalnız o risalelerin kerametlerini kısmen dinleyerek onların manevi himayeti altında risaleler muhafaza edildi. Yalnız Müdafat ve 16. Mektubu ve Ramazaniye Risalesini mütalaa etmek için biz verdik. Üçüncü günde daha şiddetli arama ve taharri etmek, zabıtanın siyasi komiseri bir taharri komiseriyle geldiği vakitten 2-3 saat evvel üç kerametli risalelerin kumandasında bütün risaleler kendilerini ellere vermemek için ortada görünmediler. Bütün 2 saat o taharri neticesinde Ankara'dan gelen bir Ramazan tebrikiyle bir Ramazaniye risalesini elde ettiler. Mütaladan sonra iade etmek vaadiyle aldılar. Bütün bu halat yüksekte duran Mucizat-ı Kur'an-ı Azimüşşan ile beraber İcazlı Hizbi Kur'an'ın nüshaları ve Hizbi Nuri'nin risaleleri bu harika vaziyeti gösterdiler. Cenab-ı Hakk'a onların hurufatı adedince ve Şehr Ramazan'ın dakikalarının aşireleri sayısınca hamdü sena ediyoruz. Elhamdülillah ala külli hal. <clears throat> Hem hastalıktan gelen tesir ve atıfın hadisesiyle kalbime gelen teellim ve onlara acımak ve Isparta'ya sirayet etmek endişesinden neşet eden sıkıntı ve bu mübarek şehirde Risale-i Nur'un sırran tenevverat perdesi altına girmesi ve üçüncü günde o ki tarihten sonra akşama kadar gelen ve gidenlere mütemadiyen tarassut edilmesi ve Emin'in hanesi de bir şey bulunmadan taharri edilmesi cihetiyle ziyade muzdarip ve müteellimken <clears throat> Cenab-ı Erhamür Rahim'in rahmetiyle şimdiye kadar devam eden inayet-i ilahiye, himayeti ve rıza, teslim, tevekkül ve ihlasın verdikleri teselli bütün o müz'iç şeyleri akim bıraktı. Kemali ferah ve istirahatta görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler deyip kemal teslimiyette müsterih olduk. Siz de öyle olunuz, fütur getirmeyiniz. Umum kardeşlerimize birer birer selam ve dua ederiz. Hastalık devam ediyor fakat tahammül haricinde değil. O musibet de Risale-i Nur'un parlak neşriyatına tevakkuf vermek için idi. Kardeşiniz Said Nursi. Evet.
Kastamonu lahikası burada son buldu. Başka bir videoda, başka bir kitapta devam etmek niyetiyle inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.